iki bin on dokuz yılında psikolog Merve Özgüle ile nikah masasına oturan Bartu Küçükçağlayan, birkaç ay önce kızını kucağına alarak ilk kez baba olmanın sevincini yaşayan ünlü isim, minik kızıyla verdiği pozu ilk kez takipçilerinin beğenisine sundu. Daha önce Yalan Dünya, Binbir Gece ve Jet Sosyete gibi birçok projede yer alan, aynı zamanda Büyük Ev Ablukada grubunun solisti olan Bartu Küçükçağlayan, üç yıl önce Merve Özgüle ile sade bir törenle dünyayı bunu gizli gizli yazmaktan bacaklarım uyuştu. Zaman zaman eşine olan sevgisini yaptığı paylaşımlarda dile getiren Küçükçağlayan, Ekim iki bin yirmi birde yaptığı paylaşımla adından söz ünlü oyuncu ve şarkıcı, yayınladığı karelere şu notu düşmüştü: iki nokta nokta karıcığım Merve Küçükçağlayan, ilk fotoğrafımızın üstünden ne kadar geçti, sana ilk dansımız ne zaman diye mesaj atalı kaç sene oldu ama doğacak kızımıza güle ağlaya video çekmemizin üstünden tam on dakika geçti. Seni tanıdığım ilk doğum gününde sevgili olmuştuk. Bugünkü doğum gününden neredeyse anne babayız. Bu hikayede iyi ki doğan ve iyi ki doğacak olan canım kadınlar, hep beraber müthiş bir ahenkli dans edeceğimiz ve Merve, karıcığım, sevgilim doğduğun için her gün şükredebilirim. Bacaklarım uyuştu bunu gizli gizli yazmaktan, gelip sarılacağım şimdi size moa. Baba ol. Şubat ayında da ünlü çift ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Kadıköy İlçe Nüfus Müdürlüğü'ne giden oyuncu, beş yüz elli bir bin takipçisi bulunan sosyal medyada paylaştığı fotoğrafla dikkat Instagram gönderisine soru işareti koyan Bartu Çağlayan için kızına kavuştu yorumları yapılmıştı. Ünlü oyuncunun paylaşımına yaklaşık elli bin beğeni gelmişti. Şebnem Bozoklu, Gülse Birsel, İbrahim Bozoklu, Berfu Yenenler, Kuşum Aydın, Ece Yöremç ve Cemre Kemer gibi birçok ünlü isim, yazdıkları yorumlarla çifti tebrik et kızıyla poz verdi. Nokta Şimdilerde baba olmanın tadını çıkaran oyuncu, kızıyla objektif karşısına geçti. Küçükçağlayan fotoğrafına, çocuk sahibi olmanın en büyülü taraflarından biri de fotoğraflarda göbeğinizi kapatıyor. Bir nazar boncuğunuzu alırım notunu düştü. Nokta Henüz minik kızının yüzünü göstermeyen ve adını da açıklamayan otuz dokuz yaşındaki Küçükçağlayan'ın gönderisi takipçilerinden çok sayıda beğeni aldı.